Evet. Peki katarakt teşhis edildikten sonra ne zaman hastanın ameliyat edilmesi gerekiyor? Şöyle bir terim var, işte katarakt iyice oluşsun, biraz bekleyelim, iyice göze otursun. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi bu eskidendi. Eskiden daha eski teknikler kullanılırken kataraktın olgunlaşması beklenirdi. Çünkü kataraktı biz göz merceğini, saydamlığı bozulan merceği tümüyle çıkartırdık. Oysa şimdi kataraktı parçalayarak, ultrason dalgalarıyla parçalayarak küçük bir kesi yerinden çıkartıyoruz. Dolayısıyla ameliyat hastalar için çok daha kolay oluyor, iyileşme çok daha çabuk oluyor. Bu yüzden katarakt ameliyatının tanısından sonraki süreç eskiye göre değişmiştir.
Yani katarakt tanısı konulduktan sonra hasta hemen ameliyat edilebilir.
Tabii, yani önemli olan uygun zamanı seçmektir burada. Çünkü bazı hastalarımız rutin olarak göz doktoruna kontrollere gelmektedir ve biz kontroller sırasında hastalarımızda katarakt başlangıcı olduğunu her muayenede söylüyoruz. Bu katarakt başlangıcı olan hastaları ne zaman ameliyat edeceğiz? Katarakt ne hızda ilerleyecek? Bütün bunları hastalara bu süreç içerisinde bildirmek lazım. Bizim yaklaşımımız şudur. Katarakt ameliyatının zamanlaması biyomikroskopik muayene ve görme keskinliğinin ölçümüyle konmaktadır, belirlenmektedir. Kataraktın sertliği önemlidir. Eğer katarakt sertleşmişse ameliyat daha zor olacağından biz yeni teknikte demin de bahsettiğim gibi küçük bir kesi yerinden girerek kataraktı parçalayarak ameliyat ettiğimiz için fazla kalın ve sert kataraktlar kırılması daha zor olacağı için katarakt daha yumuşakken ameliyat edilmesi tercih edilir.
Evet.